Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta bir oyun oynuyoruz. Evet.
Roblox'ta bir oyunu var. O oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın.
Roblox kapalı ama ben oyun oynuyorum. Sıkıntı yok kesinlikle. Bayağıdır yoktum. Neden ben de bilmiyorum. Yani yok video çekiyorum bir sorun çıkıyor. Yok sesim az ya da oyunun sesi daha fazla ya da mikrofon arızalı. Bin tane hata var. O yüzden bir ara video çekemedim ama inşallah bu videoda gider YouTube'a. Diğerleri gibi gitmemezlik yapmaz. Neyse, oyunun amacı dünyayı hastalıklarla şey yapmamız lazım. Yani bir ara vardı öyle bir oyun Roblox dışında. Dünyayı hastalıklarla yok etmeye çalışıyoruz işte. Şimdi ben normalden başlıyorum. Ben kolaydan başlayayım arkadaşlar. Daha yeni başladım zaten. Orijinalini hiç oynamadım. Bunda da birkaç kere oynadım. Onun dışında oynamadım. Şimdi hangi ülkeden başlayalım? Altyapısı kötü olan bir devlet. Onların mesela kötü. Hindistan'ın kötü. Çok pis. Pakistan'da yapabiliriz. Tamam, Pakistan'dan başlıyoruz. Aşırı pis bir devlet çünkü. Ne kadar bizi sevseler de pis. Böyle bir gerçek var. Biz hemen havayla başlayayım ben. İlk önce ne yapacağız? Geliştirmelerden bakacağız. İşte hava 2 yapacağız. Su 1 yapacağız. Yok ya da böcek 1, böcek 2 yapacağız. Ondan sonra hayvanlara şey yapacağız. Sonra bunlara gideceğiz. Çünkü bunları yapmaya başladığımız profesörler diyor ki bir hastalık var. Onu çözmemiz lazım. O yüzden deney yapıyorlar ve çözüyorlar sonunda da. O yüzden kendimizi belirtmeden gizli gizli aradan şey yapıyoruz. Birbirine verdik hastalığı. O da yayıyor. Öksürerek, havayı yürüyerek. Evet. Hiç, Pakistan'da hızlı yayılıyor zaten. Hava yüzlerce enfekte eden mi? Yani veba yüzlerce insanı enfekte etmiş demeye çalışıyor bence. Türkçe'ye çevirmiş ve bilmem, tam olmamış.
Mesela ben şuradan başlasaydım o zaman bence yayılmaz diye düşünüyorum çünkü çok uzak. Evet, canım Türkiye. Kıbrıs'ı nedense Balkan devletlerini saymışlar. Kıbrıs Balkanlarda mı kanka? Ha, Kıbrıs Karadeniz'de şurada. Böyle Kıbrıs'tan böyle Kırım'a doğru bakabiliyorsun. İstanbul Boğazı gibi sanki. Neyse. Ha, tamam su da verelim. Be. Zaten Pakistan'da yayılır ya. Pakistan'da genellikle altyapı yok. Ekonomi kötü. Hindistan'a göre daha kötü. Çünkü yani hemen hemen daha yeni vasallıktan çıkmış bir devlet olduğu için. Nasıl mı vasal? Bilmeyenleriniz için söyleyeyim. Pakistan Hindistan'ın vasalıydı. Hindistan'da İngiltere'nin vasalıydı. Ve İngiltere'de vasal değildi de yani o kadar fazla bir şeydi yani. Vasalının vasalı da artık. O yüzden ekonomi rezalet, altyapı rezalet, yollar rezalet. O yüzden de hem sokaklar daha pis. Dünyanın en radyasyonlu en pis yeri burada zaten. Radyasyonlu çok şey olmuyor da. Yani en pis yer orası diyor. Öyle. Şu havayı da verdiğimiz gibi artık şeye basacağım. Medya mı bastık? Maruz kalmanın alt düşük olan bir şeye basmamız lazım. İnsanlar fark etmemiz lazım. Öksürük versek iyi olabilir aslında. Şundan alalım. Bu bize şundan veriyor. Adını bilmiyorum. Daha adını bilmiyorum. Ben nasıl virüs alacağım? O Pakistan'a gitmiş mi? Eğer mouse'umuzu getirdiğimiz yerler kırmızı yıldızsa oraya gitmiş demek. Orada da yayılıyor. Mesela örneğin Amerika'ya götürdüğümde beyaz gözüküyor ama Pakistan'a götürdüğümde kırmızı. Afganistan mesela, Hindistan. Neden? Yayılmış çünkü orada.
Evet. Her şeyden en uzak yer şurası yani. Şuradaki ada yani. Başkentim sayılır. Şuradaki küçük bir ada yani. Hiçbir şeyden alakası yok. Keşke o baloncuyu gökte tıklasaydım. Yani gerçi yine yayılmıştı. Yani. Sıcağı şey vermemiz lazım. Böcek de bassak bence yeter yani. Diğerlerini iptal edelim. Hmm. Ve 7 dakikanın 6 dakikanın sonunda bu kadar kişiyi enfekte ettik. Şu an ölüm yok. Çünkü sadece enfekte oluyorlar. Hasta oluyorlar. Onun dışında şey yok. Ha, eğer bak tedavi şeyi artarsa geliştirilen şunlara basmamız lazım. Buna basmamız lazım yani bunlara. Onlar engelliyor. Düşürüyor. Bilim insanlarının kafasını karıştırıyor. Bilim insanları da yapamıyor. Tamam şimdi ne var? Şunu açalım mesela. Bayağı fazla. Öksürük basalım. Bir de hapşuruk basalım. Öksürme ve hapşurma zaten normalde de yaptığımız bir şey. Hasta olmadığımızda da. Yani her insan günde bir kez ya da iki günde bir kez sağlığına göre hapşurur. Neden bu hasta olmasan bile vücudunun şey yaptığı bir şey. O yüzden normal bir şey. Ateş çıkması. Ateş çıkması çok belirgin bir şey. Bağırsak bastırma. Hmm, yok. Mide bulantısı. Mide bulantısı da değildi aslında da. Oh, yayılmaya başladı şimdi, çılgınlaştı. Delirdi virüs. O kadar fazla kişi ulaştı ki insanlar uçağa binince direkt yani ülkeyi hasta ediyor. İntihar bombası gibi. Hadi 4 saniye kaldı biraz daha. Yok mu ya? Var mı? Yok mu artık? Yok. Delili artık yok. Ha bak bir gemiyle gidiyorlar ama.
Bayağı fazla. Ya şuna bir bassak. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum bulmayın lan. Oh, no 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 no. İçinde değişiklik yapsam. Yok, olmuyor. Ben önceden <laughs> basıyordum oluyordu, şu an olmuyor. Ve buna da bas. Belki de yavaşlatma var. O işe yarıyor diyebilirim çünkü. Çin artık uçakla gidilir mi? Adamlar hava sahasını kapatmışlar. Akıllılık yapmışlar. Yani. Mesela bizim havalimanımız yok gerçekte galiba. Burada niye havalimanı yok? Neyse. Oh, oh, çıldırdı. Rusya bak ya. Az kaldı bütün nüfus. Hatta bütün nüfus Rusya'da gitti ya. Bütün dünya gidiyor şu an. Hastalıktan yanıyor. Hadi. Oğlum Meksika'ya da gitmiş. Meksika zaten yine pis bir yer. Pis bir yer diyorum da bakmayın bana. Ekonomisi düşük diye diyor. Yanlış şeye tıkladım. Oh, money money money. Zenginiz. Baksana herkes yine enfekte oldu. Tedavi tamamlanıyor. Durdurmam lazım. Bir direnç basarsak belki de olabilir ya. Hadi bir tane tamam. Adamlar buluyor ama bizim öldürmemiz lazım bu iletişimi. Şimdi diyorlarmış işte hastalığın tedavisi için ellerinizi sabunla yıkayın. Ve hastalık Allah yanlış. Ve hastalık bitiyormuş. Abi, öyle bir şey olsa kafayı yer. Şu uşağı patlat mesela. Onlara tıklasam sanki daha iyi gibi. Ama %50 oldu. Allah, hızlı ya hızlı.
Ölümcüllerini arttırmışım. Al sana farkındalık ya. Bastım artık. Ölümcülleri bayağı fazla arttı. Tüm dünyayı indirmemiz lazım şu an. Hızlıca. Çünkü durduramıyoruz. Adamlar hızlı yapıyor. Hızlı çalışıyor. Baksan 75 oldu. Kusma ekle şuraya. Mide bulantısı bas. Ne hemen kaybettik. <sighs> Az kaldı alıyorduk onu. Yine kaybettik. Hiç kazanamadım bu şeyde. Bir kere bile kazanamadım bu şeyde. Allah sensin. Yani bayağıdır oynuyorum. Bayağıdır değil de. Şaka maka 12-11 dakika falan oldu. Neyse. Video bu kadardı arkadaşlar. Gayet de iyi bir oyun. Eğer böyle oyunların devamını istiyorsanız ya da bu oyunun devamını istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. O zaman ben de anlarım ki tamam arkadaşlar seviyor. Ben de videosunu çekiyorum. Derim ve videosu gelir. Ama gelmezse, ilgi görmezse devamını çekmem. Haberiniz olsun. Sık sık video atmaya çalışacağım. Artık benim bilgisayarımda hata vermezse video atacağım. Ama hata verdiği için Allah yani her video çekiyorum, bakıyorum mikrofon al. Sonra deneme yapıyorum. Sıkıntı yok. Videoda çekiyorum. 2 FPS. Yani 1000 tane fark var. Neyse. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.
Roblox'ta bir oyunu var. O oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın.